Evet arkadaşlar, biraz önce bir T L'yi elli santimden net bir şekilde aldığını gösterdik. Şimdi de metallerin büyüdükçe V L F'lerin daha derinden sinyalleri aldığını göreceksiniz. İkinci bir husus, havada bir lirayı net bir şekilde gördü. Bunu te-, temiz toprakta da bir lirayı net bir şekilde görür. Yeri gelecek bir lira büyüklüğünde veya farklı daha oksit yapmış metalleri de daha derinden algıladığını göreceksiniz. Hatta bununla ilgili bazı arkadaşların söylemiş olduğu rakamlar var. Biz bile bazen şaşırıyoruz. Şimdi biraz önce dediğim gibi bir liranın e, testini yapmıştık. Şimdi alüminyum bir parçanın testini yapacağız şunun. Şimdi e, şurayı gel kardeşim. Biraz önce de elli santim ayarlamıştık. Şimdi elli santimin biraz daha dışına doğru atacağız. Şunu metremizi yine kaldırıyorum. Cihazımızı buradan açtım. Derinliğimizi yine açabildiğimiz kadar açacağız iç ortamda olduğu için. Evet. Aslında parazitli çalışması her zaman sizin için bir artıdır. Yani parazitte e, sesi budur. Demirin sesi, e, metalin sesi bariz bellidir. Parazitte böyle tıt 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 eder ama görmüş olduğunuz gibi metale geldiğinde ne yapıyor? Net bir şekilde algılıyor. Ama e, derinlik açısından her zaman parazitli çalışmanız nedir? Daha makbuldür. Bunu her zaman söylüyoruz. Şimdi bu görmüş olduğunuz alüminyum parçayı gördüğünüz gibi buradan bakın seksen beş santim rahat var. Ne yaptı? Çok çok iyi bir şekilde alıyor. Yani dediğim gibi demirimiz, tornavida, paramız, evet, çivi. Ne yaptı? Gayet net bir şekilde her şeyi gayet güzel bir şekilde alıyor. Biraz önce e, paramızı çekmiştik. Şimdi alüminyum bir parçaya çektik. Gayet güzel seksen seksen beş santim gibi ciddi rakamını aldı. seksen beş garanti vardı. Dediğim gibi arazide de biraz cihazımızı parazitli çalıştıralım. İsterseniz bunu paraziti kısabiliyorsa e, paraziti kıstığınızda gördüğünüz gibi hiçbir parazit sesi yok. Yine cihazımız metale gayet güzel bir şekilde sesini veriyor. Teşekkürler, sağ olun.